Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ya ibadallah, awsikum nefsi ve iyyakum bi takvallahi ve itaatih. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu ve raditu lekumul İslam dina. Femen idturra fi mahmasatin gayre mutecanifin li ismin fe innallaha gafurur rahim. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, aziz dostlarım, Cumamız mübarek olsun. Yüce Rabbim bizleri bu mekanda cem ettiği gibi Cennetül Hul'da bir araya getirmeyi lütfeylesin inşallah. Bizleri bu dine bela olmuş olanlardan değil, bu din için bir rahmet umudu olmuş olanlardan kılsın. Bizlerin bu dine hiç olmazsa zararımız, eğer faydamız olmayacaksa zararımız olmasın. Zira bu dine tarihsel süreç içerisinde bırakın bu dine faydalı olmayı, bu dinin önünde set olmuşlarla doludur tarih. Hep dine bela olmuşlar. Dine kötü örneklik teşkil etmişler. Dinle Allah arasına, Allah'la kulları arasında adeta birer canlı put olmuşlar. Put denilince böyle betondan yontulmuş cansız nesneleri sakın anlamayınız. Put denilince iki canlı, iki ayaklı canlı yürüyen putlara dikkat ediniz lütfen. Dolayısıyla onun için her daim diyor ki ya Rabbi bizleri bu dinine bela etme ya Rabbi. Dine faydalı kıl ya Rabbi. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü hutbemizin ana başlığı Allah'a kafa tutan zihniyet. Başlık bu olacaktır. Demek ki gerçekten de sürekli, yani Muhammed Aleyhisselam'dan değil, ilk gelen Nebi, ilk gelen peygamberden tut günümüze kadar, bundan kıyamete dek iki ayrı din var kardeşler, bakınız unutmayın, iki ayrı din gelmiş. Biri Allah'ın katında, Allah kendi katında orijin, sade, öz, yalın, açık, ayan, beyan olarak parametreleri tümüyle net olan bir din indirmiş. Mükemmel, noksansız bir din indirmiş. Bir de o dine karşı olarak paralel bir din ortaya konulmuş.
O dini toplumun hayatında dışlamak, devre dışı bırakmak, etkisizleştirmek, etkinliğini kaybettirmek için paralel bir din oluşturmuşlar. Bu sadece Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği kitapla başlayan bir süreç değil. Hazreti İsa döneminde, Hazreti Musa döneminde de aynı şey, aynı şeylerle karşılaşırız ve yüzleşiriz. Göreceksiniz yani. Musa'ya Tevrat geldi. Onun yanına neler koydular? Mişna, Talmud. Değil mi? Bir sürü kitaplar ilave ettiler. İsa Aleyhisselam ne getirdi? İncil'i getirdi. Yanında neleri koydular paralel olarak? Meta, Markus, Yuhanna, Barnabas, bir sürü İncil'ler ortaya koydular. Alternatif kitaplar ortaya koydular. Dolayısıyla her da bunu bilmeliyiz ki bakınız, hiçbir Resul, hiçbir elçi dinsiz bir topluma gönderilmemiştir. Ateistlere gönderilmemiştir. İnan ki bu Kur'an'a ateistlerle bir şey yoktur. Alıp verdiği bir şey yoktur. Dikkat ederseniz Kur'an hep neyi hedef merkeze koyuyor? Şirk, şirki, şirki ele alıyor. Şirki hedef alıyor. Çünkü tüm insanlığın baş belası nedir? Şirk olmuştur. Uluhiyet alanına burnunu sokmaya çalışan güruh ve zihniyetleri her zaman ele almıştır. Allah'a ait özellik, vasıf ve nitelikleri Allah ile beraber, bak bak Allah'tan başka demiyorum. Allah ile beraber bir başkasına yakıştırmış olan zihniyetle problemimiz var bizim. Ya şimdi Rahman bu Kur'an'ı tanımlarken, bu kitabı tanımlarken, bu kitabın sahibi kimdir? Yüce Allah'tır. Bu kitabın sahibi, bu kitabı indiren Allah'tır. Bu kitabın nasıl bir kitap olduğunu tanımlayan, tarif eden de Allah'tır. Birileri kalkıp da bu kitabı tanımlama şeyine, böyle hadisizliğine girmesin kesinlikle. Allah bu kitabı tanımlamıştır. Koyulması gereken yere de koyulması gereken yere de bize beyan etmiş, tarif etmiştir. Lütfen, bakın lütfen diyorum. Bu Kur'an'ın bir şeyi var. Allah bu kitabı tanımlarken innehu lekavlun fasl. Bu ayrıştıran, net ayırtan, bölen bir bir nedir? Bir kavildir, kavil. Hüseyin hocamın dediği gibi, tamam yani. Bir kavildir. Yani hiçbir şeyi karmaşık, anlaşılmaz hale getiren, muğlak bir ibareyi asla bırakmamıştır.
Bu bütün vahiylerin de ortak özelliğidir. Şimdi birazdan ayetlere bakacağız yani. Her şeyi ayrıştırıyor. Ayırt ediyor. Bu dinden bahseden ve bu kitabın mensubu olduğunu söyleyen, ben kitap ehliyim, Kur'an ehliyim diyen, bunu çekinmeden, korkmadan bunu ortaya koyması lazımdır yani. Benim dinim bu. Biz nereye kadar sümen altı işleri yürütme şeyde öyle, öyle bir şey olmaz. Allah böyle bir şeyi kabul etmiyor. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinin parametrelerini net bir şekilde ortaya koyma mücadelesini ortaya koymasaydı, andolsun müşriklerle hiçbir sıkıntısı olmayacaktı. Abi kardeş olarak devam edeceklerdi. Ama bu dinin kaderi bu. Allah'ın indirdiği tek bir din var. Bütün elçilere gönderdiği tek bir din. O dinin adı da İslam'dır. Ve bütün peygamberler bu dinin mücadelesini vermişler. Başka bir din değil. Yoktur. Şimdi Maide suresi Arapçasını size telaffuz ettiğim, seslendirdiğim şu anda kıraatına geçeceğiz. Zira neden? Hep diyorum ya, neden kıraat? Kıraat Türkçe karşılığı okuma, okumak. Kelimesi geçtiği mutlak manada anlamı ifade eden, anlamı barındıran olgu demektir. İçinde anlamanın olmadığı bir şey kıraat denilmez. Bunu altını çizelim. Senelerdir siz bu Kur'an'ı telaffuz ediyorsunuz ya. Sünnizm, Şiazm dini, onu adır koyunuz. Sünnizm, Şiazm bir din. Bir dindir, bu bir dindir. Bunun sağı solu, sağa sola çekmenin bir anlamı yok. Kur'an'da Sünnizm, Şiazm diye adı altında bir, bir esame dahil var mı? Bir emare dahil var mı? Görebiliyor musunuz? Hani Yüce Allah'ın dediği gibi İn haza illa esma'un semmeytumuha entum ve abaukum ma nazalallahu biha min sultan. Bu uyduruk isimler siz ve babalarınız, atalarınız Allah hakkında hiçbir delil, bir kanıt indirmediği uydurduklarınızdır bunlar. Bunlar hepsi uyduruk isimlerdir. Allah'ın dininde Sünni. Nerede getirdiniz bunu? Ya siz nerede bu dine soktunuz bunu? Şia. Nerede soktunuz bu dine? Nerede? Hele bak, taraf, hizip, grup. Kur'an oysa buna şiddetle karşı duruyor. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şî'an leste minhum. Dinini parçalayanlar ve dinlerini parçalama sonucunda da onlar da Şialara, Şialığa, Şialı, Şialara döndüler. Parçalara, hiziplere, gruplara, taraftar. Şia taraf demek. Taraftarlara bölündüler. Leste minhum fi şey. Senin onlarla hiçbir alakan yok. İstediği kadar Muhammed Aleyhisselam desinler. On, senin onlarla bir bağın kalmamıştır. Şialı, Şiacılığı uydurdunuz. Sünnizmi uydurdunuz. Sünnizmi adı altında onlarca mezhep uydurdunuz. Bu ayeti kerime inince el yevm elif lam ta'lib Bugün, bugün, el yevm, bugün ekmeltu lekum dinekum. Di, sizin için dininizi mükemmel kıldım ya, mükemmel kıldım. Ya bir mühendis, elektrik, elektronik mühendisi, bir mucit, bir cihaz icat edecek. Allah'ınız aşkına bunu üzerine bir düşününüz. Bu cihaz cep telefonu olsun, buzdolabı olsun, çamaşır makinesi olsun, televizyon olsun, ne aklınıza geliyorsa. Küçük bir robot olsun. Şimdi o mühendis ürettiği, tasarladığı o alette bir şeyi eksik bırakacak, bir şeyi noksan bırakacak. Adı neydi senin? Mustafa. Diyecek ki Mustafa sen gel bir işte aparat montala. Sen bir aparat tak. Böyle mi diyecektir? Siz hangi hangi cihazda gördüğünüzde üretilen bir cihazın parçaları böyle noksan, başka mühendis kalkıp onları montalayacak veya ondan sonra başka aparat dışarıdan gelip onu tamamlayacak. Böyle bir şey olabilir mi? Peki bir mühendis, bir beşer bunu yapmayacaksa kendine bunu, yani evet bunu kendine dahil gururuna kabul, yani kabul görmüyorsa, yakıştırmıyorsa, dini gönderen Allah, kitabı gönderen Allah nasıl bu kitabı noksansız, yarım yamalak gönderir ya? Bugün sizin dininizi mükemmel hale getirdim. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Sizin üzerinize olan nimeti de itmam ettim, tamamladım. Din binası tamamlandı. Aksesuarına kadar tamamlandı. Kıyamete kadar hiç kimse bir çivi dahil burada montalayamaz. Tevhid, inanç, din, iman noktalarında. Fakat teknolojik, ondan sonra astronomik, diğer bilimler alanı zaten Rabbim seni yönlendiriyor. Git araştır. O alanda emek vermiş, çaba sarf etmiş, efor ortaya koymuş olanlarla danış. Onlarla istişare et. Seni yönlendiriyor. Sana format veriyor, format, format veriyor. Yolu gösteriyor sana. Ama din, ahlak, iman hepsi burada kesinlikle tamamlanmıştır. Din binası tamamlanmıştır. وَرَدِيتُ لَكُمْ İslam'e dîne. Din olarak, din olarak, hayat tarzı olarak size İslam'ı, İslam'ı razı oldum. İslam'a razı oldum. Eğer benim rızamı kazanmaya, kazanmak hedefiniz, niyetiniz, gayeniz benim rızamı kazanmaksa Kur'an'a, Kur'an'a dönünüz. Şimdi ben size bazı bu kaç tane ayet okuyacağım. Onlarca ayet var. Hala Allah'a kafa tutan Sünnizm, Şiazm bu Kur'an yeterli diyor diyor. Yeterli değil. Her şey burada yok. Hele bir bakın siz sık sık bunu bu tür şeylerle yüzleşiyorsunuz. Mutlaka benim yüzleştiğim gibi sizler de yüzleşiyorsunuz. Değil mi? Evet.
Ondan sonra nedir? Ya her şey bu kitapta yok. Niye bunu söylüyor? Hani kitaba bir noksanlık kulpu takacaklar ya. Paralel bir şey oluşturmaları lazımdır ya. Ya bunlar hiç mi o Maide suresi yüz birinci ayeti hiç mi okumuyorlar ya? Zira bunların Kur'an'ı anlama diye bir derdi yok ki. Bunların din merkezinde Kur'an diye bir kitap yok. Bu ayet inince Allah'ınız aşkına, bu ayet, bu ayet-i kerime sema aleminde yer küresine gelince orta, ortalıkta gezen bu kitaptan din adına, din adına başka bir kitap var mıydı? Buhari var mıydı? Müslim var mıydı? Tirmizi var mıydı? Ebu Davud var mıydı? İbn-i Mace var mıydı? Muvatta var mıydı? Sayan bitmiyor. Zaman yetmiyor. Nereden çıkardınız siz bunları ya? Siz bunları nasıl, nereden dine montaladınız siz yani? Sizin o zaman diğer ehli kitapla ne farkınız vardır? Onların Mişnası, Talmud'u var. Sizin de Buhari, Müslim ve Tirmizi'niz var. Ne fark eder yani? Bir de bir şey uydurdular bakınız. Hazreti Muhammed'e gelen bu dini ortadan kaldırmak için proje çok sinsice, ustaca kurgulanmış ve altyapısı hazırlanmıştır. Vahiy gayri metlu. Aa, bütün hengameler, bütün kırılma noktaları bura. Bura dikkat edin. Vahiy gayri metlu. Yani lafzı inmemiştir, manayla inmiştir peygambere. Peygamber onu lafza çevirmiştir yani. Metin yok. Mana inmiş peygamberin kalbine. O manayı peygamber kendi dilin, dil harflerine dönüştürmüştür. İşte vahiy gayri metlu oluşur da Paulus diyor ya, bana gayri, vahiy gayri metlu geldi. Dolayısıyla de, İsa Baba bana dedi ki sen ne duruyorsun yerde ey e, öğrencim, sen hiç mi üzülmüyorsun? Bak dinim ne hallerde. Dedim baba hayırdır, ne yapayım? Kalk insanları dine çağır. Bak şu anda sana ilham ediyorum ve sana vahiy indiriyorum. Dolayısıyla vahiy gayri metlu Paulus'un indi, oluşturduğu gibi bunlar da bir vahiy gayri metlu oluşturdular. O vahiy gayri metlu da neler yok ki? Her şey var. Paralel bir dünya daha oluşturdular. Kabir azabı, kabir hayatı diye bir hayat oluşturdular. Oysa Kur'an'a göre iki tane dünya vardır. Bir bu fani dünya, bir de ebedi ahiret diyarı vardır. Anlatabiliyorum değil mi? Arap bir de yani bu iki hayata bir paralel hayat daha oluşturdular. Kabir geçiş süreci, kabir hayatı. Burada neler yok ki bu vahiy gayri metluda. Rejim vardır, kadını dövmek vardır. Efendim onunla söyleyen yani e, ne desen var, her şey var. Her şey var. Dolayısıyla bir gün oruç bilerek yiyen altmış gün oruç tutar hükmü vardır. Zina eden erkek ve kadını taşak öldürmek vardır.
Var da var. Var da var. Yani Kur'an'a karşı adamlar bir alternatif şey oluşturdular. Bunun adı şirk dinidir. Bunu sağa sola çekmene hiçbir manası yoktur. Allah'a, Allah'ın dinine, Allah'ın kitabına ortak kılma eylemidir. Bunun altını çizelim. Biz yarın hepimiz öleceğiz. Bak siz de öleceğiz, hepimiz öleceğiz. Vallahi ve billahi Allah sizi bu kitaptan yargılayacaktır. İlk olarak sizin önünüze çıkacak, kıyamet gününde önünüze konulacak soruların hangi sorular olduğunu Kur'an'da sorulacaktır. İkra. Demiş ki kulum oku, anla. Ya ben sana bir kitap, bir mesaj gönderdim ya. Allah'tan kork. Cep telefona bir mesaj gelince tık tık deyince hemen cebinde çıkarıp okursunuz değil mi? Kimden geldi, nereden geldi, ne der? Yemek yerseniz dahi yemeği kaşığı bırakıp hemen cep telefonuna mesaja bakacaksınız. Rahman altı bin iki yüz otuz altı tane mesaj sana göndermiş. Ayan beyan ap açık mesaj, anlaşılır bir mesaj, kolay bir mesaj. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Andolsun biz bu Kur'an'ı algılamak için, anlamak için kolaylaştırdık. Yok mu anlamaya çalışan yav? Yok mu? Allah adeta yalvarıyor. Yok mu anlamaya çalışan? Anlamaya çalışın. Bu Kur'an'a Yahudi ve Hristiyanların kendi kitaplarına yaptıkları muamele yapmayınız. Bu kitabı ölüler kitabına dönüştürmeyiniz. Ya bu kitap hayat kitabıdır. En'am suresi. Bu kitabın sahibi bu kitabı tanımlarken şöyle diyor. Huvellezî enzele ileykumul kitabe mufassala. O Allah ki sizlere kitabı ayrıntılı olarak indirmiştir. Adam diyor ayrıntılı değil. Tefsir olmadan, Razi, bu bilmem Kurtubi, ondan sonra Sabuni olmadan anlayamazsın. İşte bizim işimizi orada bitirdiler kardeşler ya. Anlatabiliyor muyum yani? Beşer kalkıp Allah'ın muradını bize işte yeter, haşa. Allah kendi muradını ile kullarına iletmekte aciz kalmış da tam vardıramamış da beşer aciz kalkıp Allah'ın muradını kullara tanıtacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu Allah'a aziyet ifade etmek değil de nedir? En'am suresi yüz on dört unutmayın ayrıntılı. مَا كَانَ حَد۪يسًا يُفْتَرَ. Bu uydurulmuş bir hadis değil. Onun için rivayetlere bakınız, o Buhari, Müslim'de gelen hadis demeyiniz onlara. Ya sözleriniz net olsun. Karıştırmayın. Hakkı batıla karıştırmayın lütfen. Rivayet deyiniz. Çünkü Allah bu kitaba hadis diyor. Bu kitabın ismi hadistir. Hadis bu kitabın ismidir. Onlara rivayet denene ayrıştırınız yani. Sözleri birbirine karma çorma hale getirtmeyiniz. Karıştırmayınız. Bu hadis uydurulmuş bir hadis değil bu. Nedir? وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ. Masasında iki eli önünde bulunan her şeyi doğruluğunu, yanlışlığını tasdik eder. Bir şeyi yanlışsa tak bu yanlıştır. Bir şeyin din olmadığını nedir? Ne ki o din değil, ne ki o dindir. Hepsini tasdik eder.
Peki bitti mi? Ve tafsile kulle şey. Her şeyi ayrıntıyla ortaya koyan bir kitap. Ve huden yol haritasıdır. Zaten bir şeyin sana rehber olabilmesi için ayrıntılı olması lazımdır. Levhalar muğlak olarsa o yol yola tarif edilebilir mi? Yol tarifi yapılabilir mi? Levhalar net olması lazımdır. Levhalardaki işaretler net olması lazımdır. Hangi istikamete gittiğini, istikametin ismi ne olduğunu net yazılması lazımdır. Yolcunun şaşırmaması lazım. Şaşmaması için o levhaların net olması lazım. Onun için huden yol haritasıdır. Ve rahmeten li kavmin yu'minun. Ama gönülden inananlar için bir rahmettir. Bunların önce bir Kur'an'a iman etmeleri lazımdır. Kur'an'a güvenmeleri lazım, güvenmeleri lazım. Onların Kur'an'la güven problemi var. Güven sorunu var ya, bu Kur'an'a güvenmiyorlar adam. Elif, Lam, Ra. Ben bunu bir tane Arap şeye söyledim. Dedi Muhammed Mustafa Kuveyt'e giderken bir çadırın alt şeyinde, Bahreyn'de bir şeyhleri gelmiştir. Dedi Hazreti Muhammed bu Kur'an'ı açıklamış dedi. Hayır dedim. Hazreti Muhammed bu Kur'an'ı bildirmiş, iletmiş. Anlatabiliyorum değil mi yani? Bunu ayan beyan iletmiştir. Eksiksiz olarak iletmiştir. Bu ayeti okudum, durdu, cevap vermedi. İnanınız diyorum yani. Elif, Lam, Ra kitabın öyle bir kitap ki. Uhkimet ayatuhu. Ayetleri sapasağlam, muhkem kılınmıştır. Dahası fussilet min ledun hakimin habir. Her şeyden haberdar olan, her şeyden haberdar olduğu için her şey hakkında verdiği hükmü de tam isabet kaydı eder. Niçin? Çünkü her şeyden haberi var. Her şeyden ayrıntıyla haberdar olan biri onun hakkında vereceği hükümde yanılma payı sıfır. Hakim ve habir olan Allah tarafında detaylandırılmıştır. Detay, detay, tafsilatlandırılmıştır. Peki Muhammed Mustafa'nın burada misyonu ne? Onu da söylüyor. Kul, de ki, benim vazifem, benim görevim ne? İnnema ene nezirun mubin. Ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Uyarıyorum. Gelen bu tüm çıplağıyla ayan beyan ortaya konulan bu gerçekleri size iletmekle görevliyim. Anlatabiliyorum değil mi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı hayatına aktaran canlı bir değirmendir. Hazreti Muhammed Kur'an'ın haricinde hiç ne bir şey din adına ne bir şey söylemiştir ne de bir şey yaşamıştır kardeşlerim. Oldu mu? Maide suresini de bir iki ayette okuyacağım, son vereceğim. Çünkü birbirine bağlantılı. Bakınız Musa'ya gelen kitaba bakınız. Sümme ateyna Musa'l kitap. Biz Musa'ya kitap verdik. Tamamen, tamam, tamam kelime Ya Zaza okuyan Zaza gelir ha. Türkçe okuyan Türkçe gelir vallahi ya. Kurmanca okuyan Kurmanca gelir. Tamam tamam dedim. Doğru mu? Yani o kadar net kavramları Allah koymuştur ki kendi meramını, kendi muradını kullarına gönderirken çerpeşik, zor, girdaplı, anlaşılmaz kelimeleri asla seçmemiştir. Arap dilinde öyle zor kelimeler var ki inan Arapça dil gramerine ömrünü vermiş insanlar dahi yetersiz kalır. Anlayamıyor. Ama Rabbiniz o kelimeleri seçmemiştir ya. Herkesin anlayabileceği basit, ne bir çocuğun anlayabileceği basit, bariz, ayan ve net kelimeleri koymuştur. Tamamen kitabı tamam olarak biz Musa'ya verdik. Alellezi ahsene, en mükemmel şekilde tamamladık ve tafsilen kulli şey. Her şeyi ayrıntılı ortaya koyan. Demek ki sadece Kur'an değil, yani mufassal, bütün Allah'ın gönderdiği vahiylerin ortak özelliği mufassal olması, ayrıntılı olması. İçinde bir şaibe, bir muğlaklık, bir kapaklılık, anlaşılmaz hiçbir nokta yoktur. Bakınız bir ayet-i kerime daha. Maide on beş. Kad câkum minallah nurun. Allah'tan sizlere bir nur geldi, bir fener, bir ışık geldi, ışık geldi ya. Siz karanlıklar içerisinde bocalanıyordunuz. Çel çöp gibi savruluyordunuz. Bir buraya, bir oraya, bir şuraya. Ama Allah size bir nur verdi. Önünüzü, yolunuzu, istikametinizi belirleyip görebilmeniz için, yürüyebilmeniz için size bir nur verdi, bir ışık verdi. Karanlıkta insan yürüyebilir mi? Niye bu ümmet şu anda karanlık içerisinde boğulmuştur? Cevap aldınız mı? Çünkü nur olan kitabı devre dışı bıraktı. Hayatın, hayatın merkezin dışına ittiği için karanlıklarda bocalamaya devam edecekler bunlar. Allah'ın adıdır onlar hiçbir zaman bu Kur'an'a dönmedikçe ve kesinlikle nurla yüzleşemeyecekler. Bu da on beş. Hac on altıyı okuyan. Ve kezalik, böylelikle. Enzelnahu ayatin beyinat. Ap açık belgeleri indirdik, ayetleri indirdik, mesajları. Ve ennallâhe yehdi men yurid. Bu ayeti de sizin referansınız olsun. Allah kimi hidayete erdirir? Yani merkezi ayet, unutmayın. Merkezi ayet. Allah kimleri hidayete buluşturur? Men yurid. Net bir şekilde dileyen, irade buyurana, dileyen kişiyi hidayette buluşturur. Valla dilemeyen Kur'an'ın yanı başında da olsa, onu gözün içine de soksan, Kabe'nin içine de bıraksan iman etmeyecektir. Dileyen, yüreği yanan, araştıran, dert edinen, gaye edinen, yanan yürek, yüreği yanıyor, bir şeyi arıyor. Allah onlara nasip edecek. Amerika'da da olsa, İngiltere'de de olsa, Amazon dağlarında da olsa, nerede olsa Allah onlara lütfedecektir. Bakın İsa'ya gelen son ayette de bitireyim. وَاَتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ.
Biz Meryem oğlu İsa'ya ap açık belgeleri verdik. Bir muğlaklık yok, bir kapaklık yok. O kelli felliler var ya, o sakallı makallar sizi aldatmasın. Aman aman ha. Aman ha. Onlara, ya sen bu Kur'an'ı anlayamazsın. Niye Kur'an sana babanın bahçesinin malı mıdır ya?
Kendisi anlamadı.
Yani taht kurmuşsun, rant tahtını kurmuşsun bu din üzerinde. Papaz ve şeyler gibi. Kimse bu Kur'an'ı anlamaz. Niye? Anlasa senin fosan ortaya çıkar değil mi? Foyan ortaya çıkar. Çünkü Kur'an toplum tarafında anlaşıldığı zaman sizin rant merkeziniz dağılacaktır. Sizin din üzerinde kurduğunuz o rant ticaretiniz dağılacaktır. Siz bu din üzerinde ne kadar mal devşirdiniz? Siz ne, ne kadar trilyonlarla para götürdünüz? İnsanları sömüre sömüre değil mi? İnsanların böyle vampir gibi kanını çeke çeke trilyonlarla mal yığdınız. Onun için Kur'an sizin işinize gelmiyor. Kur'an deyince Rabbimin dediği gibi aslanlar önünde kaçan yaban eşekleri gibi kaçacaksınız değil mi? Ne oluyor bunlar böyle bu böyle ürkülüyorlar ya? Keennem humurun mustanfire ferret min kasvere. Aslanların önünde kaçan yaban eşekleri gibi kaçarlar. Kaçarlar niye? Çünkü bütün foyaları ortaya çıkacak. Şeyleri bitecek, rantları bitecek, çıkarları bitecek. O yüzden Kur'an deyince tiksiniyorlar. Kur'an olunca, Kur'an söz konusu olunca küplere binerler. Ama biz korkmayacağız. Biz Kur'an'ı haykıracağız. Kur'an'ın bize şahitlik etmek için biz Kur'an'ı haykıracağız. Haykırmaya devam edeceğiz. Eğer varsa bir ömrümüz Kur'an için feda olsun. Yarın bu Kur'an bize hiç olmazsa kıyamete şahitlik etsin. Rabbim bu Kur'an'a hayatını şahit kılmış olanlardan kılsın. Ve bu Kur'an'a yolcu olmuş olanlardan kılsın. Bu Kur'an'ın nuruyla hayat merkezinde emin adımlarla yürüyenlerden kılsın inşallah.